18 yaşında aldığı mikro krediyle memleketi Kütahya'da İngilizce kursu açarak Türkiye'nin ilk kadın girişimcilerinden oldu.
Her girişimciliğin, kendimizce edindiğimiz her başarının altında bence büyük acılar yatıyor.
Mesleki eğitimin geleceğine yatırım yaparak Türkiye'nin ilk özel meslek eğitimi okulunu kurdu. Yüz binlerce kişiye meslek edindirdi.
Türkiye genelinde sanıyorum 1000'in 1500'ün üzerinde fabrikayla çalışmışımdır.
Bugünse modern köy enstitüsü anlayışıyla kurduğu okulunda anaokulu, ilkokul ve ortaokul düzeyinde öğrenci yetiştirmeye devam ediyor.
Oralardaki öğrenci, öğretmen ve eğitim yaklaşımlarıyla ülkemizdeki sistem arasında siz ne gibi farklılıklar gözlemlediniz?
Aslıgül Atasagun sordu, sıra dışı eğitimci ve girişimci Begüm Özdoğularlı yanıtladı. Aslıgül Atasagun'un hazırlayıp sunduğu Dün Bugün Yarın, Pazar saat 13.30'da TGRT Haber'de.